Selamun aleyküm. Değerli arkadaşlarım, muhterem izleyicilerim. Sabahın en hayırlısı ve en güzeli sizin olsun. Evet. İyi istirahatler diliyorum. Tekrar bir sağlık programında karşınızdayım. Sağlık konumuz kafa üzerindeki yorumlar devam ediyor. Kafa ne dedik? Vücudun her şeysidir. Kafa kainatın kendisidir. Bu gördüğünüz kafa var ya, tamamen içindeki beyinle beraber bir dünyadır. Dünyayı yönetiyor, dünyayı <clears throat> yıkabiliyor, dünyayı inşa edebiliyor bu kafa. Onun için tıpta da çok ağırlığı vardır, çok önemi vardır. Evet. İnsan vücudunda iki organ vardır ki ikisiyle beraber kainatın kendisidir. Kalp ve kafa. Şimdi arkadaşlar biz daha önce dün ne dedik? Ruhsal fonksiyonlarla ilgili semptomlardan bahsettik. Evet, beyin fonksiyonlarıyla ilgili semptomlardan bahsettik. Beyin hastalıklarından biraz bahsettik. Kafada ne dedik? Motor fonksiyonlar vardır. Uyku ve uyanık ile ilgisi semptomlar vardır. Şimdi bugün kafa derisi ve saç ile ilgili semptomlar. Evet. Kafa derisindeki renk değişikliği veya üzerinde ortaya çıkan yara, ödem ve benzeri lezyonlar beyin hakkında fazla bilgi vermez. Evet, lezyonlar değişik rahatsızlıklar demektir yani. Ancak beyinden salgılanan bazı salgılar tinnitus, vertigo ve başta ağırlığa neden olabilir. Evet. Tinnitus ne demiştik? Nedir tinnitus arkadaşlar? Şudur.
Yazmıştım bir kenara, sonra tinnitus ne olduğunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Vertigo saçın kırılganlığıdır. Saçın siyah ve beyaz, yani saça beyaz lekelerin oluşumudur. Evet. Ha, tinnitus pardon. Tinnitus budur. Kulak iç çınlaması, kulak kimliği, yüksek sese kalması, uğultu ses duyulması demektir. Bu da kafada kaynaklanıyor. Hani bazıların kulak programları vardır, çınlıyor, değişik değişik hırıltılar yapıyor, bazen ağır duyuyor. Bu da kafada gelen arızalardan biridir. Aşırı reaksiyon ve yavaş reaksiyonla ilgili semptomlar var. Beyindeki sıcaklık veya soğukluk durumuna göre farklı bedensel natürlerde değişik reaksiyonlar görülebilir. Kafa hacminde elde edilen semptomlar. Kafa içinde elde edilen semptomlar nelerdir? Kafa küçük veya büyüklüğü çoğu zaman konjantinal nedenlere bağlıdır. Konjantinal nedenlere bağlıdır. Konjantinal nedir? Doğum sırasında kalpte bulunan bozukluktur. Evet. Gelen kafa küçüklüğünün mikrosefali hemen hemen her zaman beyin hastalığına eşlik ettiğini söylerken kafa büyüklüğünün makrosefali iyi bir beyin göstergesi olmadığını savunmuştur. Şimdi biz dedik ki ne dedik? Kafa küçüklüğünün mikrosefali. Mikrosefali nedir? Bebeğin beynin hamilelik sırasında olması gerektiği gibi gelişmemesi, doğumdan sonra da büyümemesi demektir. Evet.
Bazen kafa büyüklüğü iri yapılı veya iri kemikli insanlarda normal bir durum olabilir. Buna göre çocukluk çağında görülen kafa şişmesi ve büyümesi çoğu zaman patolojik bir durum göstergesidir. Patolojik bir durum dedik. Patolojik. Patolojik neydi? Patolojik daha önce söyledim. Tekrar söyleyeceğim. Hastalık bilimi olan patoloji bir hastalığı veya hastalığın durumunu belirlemek için hücre ve dokuları mikroskop altında inceleyen bir ilimdir, bir bilimdir. Evet. Buna karşın çocukluk çağında görülen kafa şişmesi, büyümesi çoğu zaman, evet, beyinle ilgili bir ilimin araştırması gereken bir durum olabiliyor. Kafa şekli ilgili semptomlar. Onlar nelerdir? Onu da size söyleyeceğim. Kafa şeklinde değişiklik bazen beyin etkiler ve böylece etkilenen beyin bölgesine göre semptomlar ortaya çıkar. Kafa ağırlığı, ısısı ve ağrıları ile ilgili semptomlar da vardır. Yani bazı insanlar işte kafam ağrıyor, işte kafam ağırdır, kafam donuyor. Böyle şikayetler var. Bunlar da değişik semptomlardır. Kafa ağırlık her zaman başta fazla olan bir salgının mevcudiyetini gösterir. Kafada ağırlık her zaman başta fazla olan bir salgının mevcudiyetini gösterir. Safralı salgılar kafada bir miktar ağırlığın artmasına neden olurken kara safra daha fazla ağırlığa neden olur. Kanlı salgı her ikisinden de daha fazla ağırlık yapar. Kafada fazla salgı ağırlık yapmakla birlikte zonklama ne olduğunu size söyleyeceğim. Göz arkalarında ağrı ve damarlarda şişkinlik yapar. Lenfatik salgı en fazla ağırlık yapan salgındır. Ancak kanlı veya safralı salgıdan daha az ağrıya neden olabilir. Şimdi ne dedik? Zonklama göz arkalarındaki ağrı damarlarda şişkinlik yapar. Zonklama nedir? Arkadaşlar, onu size izah edeceğim. Zonklama. Zonklama başın şakak bölgesinde, başın bu tarafında Ağrı genellikle zonklama yani baskı şeklinde ortaya çıkar ve rahatsızlık verir. Zonklama buna denir. Zonklama ağırlık verince on tarafa göze de ağırlık verir, göz damarlarına da ağırlık verir. Evet. Ve lenfatik salgı meydana gelir. Lenfatik nedir? Onu da size birkaç sefer söyledim. Bir daha söyleyeceğim arkadaşlar. Lenfatik. Lenf bitkilerden gelen sindirilmeyen gıdalar. Bir bağırsakta tıpkı sünger gibi su tutarak dışkının kütlemesini atmasına, kıvamına, yumuşamasına yardım eder. Bu vücudun her organında meydana gelebilir ve bağırsakla da etki yapıyor. Evet. Kafada ısı artışı daimi veya geçici olabilir. Kafada ısı artışı daimi veya geçici olabilir. Isı devam ederse yapısal bozukluğa işaret eder. Kafada zonklayıcı ağrı enfeksiyöz bir durum ya da migren düşündürür. Başın ön ve arka tarafında devam eden ağrı beyin iltihabına delalet edebilir. Tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Başın ön ve arka tarafında da sürekli devam eden ağrı beyin iltihabının alametidir. Evet. Böyle bir durumda evet ilgili bir hakime başvurma gerekiyor. Beyinle yakın ilişkisi olan organlar: göz, dil, yüz, uvula, tonsiller, boyun ve sinirler gibi organların durumundan elde edilen semptomlar vardır. Gözün damarları, rengi büyümesi, küçülmesi, ağrısı, koruması ve akıntısı beyin hakkında bilgi verir. Yani gözde damar rengi büyümüş olsa veya küçülmüş olursa, ağrı olursa, gözde akıntı varsa ne demektir? Beyinde bir problem var demektir. Beyinde problem vardır. Beyin iltihabı ya da ciddi beyin hastalığında gözler açık ve fikse olabilir.
Evet. Tek bir yere sürekli bakma ağır psikik hastalıklarda ortaya çıkabilir. Dildeki renk değişikliği, bakın, dildeki renk değişikliği beyin durumunu hakkında bilgi verebilir. Yani nasıl yani? Dilde beyazlama letarjik hastalarda görülebilir. Letarjik hastalıklar. Letarjik neymiş? Onu size söyleyeceğim. Evet. Letarjik sürekli uyku halidir. Letarjik sürekli uyku hali veya yorgunluğa bağlı olarak kişinin yaşamsal fonksiyonunun oldukça düşük seviyeye indiği bir durumdur. O da neymiş? Neyle ilgiliymiş? Beyinle ilgiliymiş. Evet. Yüzde sararma. Yüzde sararma beyinle ilgilidir. Bakın bir insanın rengi, yüzü sararmış. Beyinde ya damar tıkanlığı var, ya iltihap var veya da bir zedeleme vardır. Evet. Evet. Epilepsi hastalıklarda görülebilir. Genelde bu epileptik, yani halk tabiriyle, deyimle sarı hastası. Kürtçe adir diyoruz. Sarı hastalığı. O da beyinle ilgili bir hastalıktır. Yüzdeki kızarıklık hemolojik kökenli olur. Yüzdeki kızarıklık hematolojik kökenli olabilir. Hematoloji ne olduğunu ben söyledim size. Sararma safralı hastalıklara işaret eder. Evet. İnsanın yüzü sarardığı zaman safralı hastalıkları işaret eder. Boyun, boğaz ve perifebrik sinirlerin durumu da beyin hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlar. Evet. Beyin ve diğer organlar.
Nasıl bir ilişkileri vardır, alakaları vardır, onu size söyleyeceğim. Beyin tutulumu sonrasında diğer organlarda etkilenmeler olabiliyor. Beyin tutulumu sonrasında diğer organlarda etkilemeler olabilir. Vücudun bütün damarları beyne yakın bir yerde toplanıyor. Beyin onlara duyguyu veriyor. His duygusu, acı duygusu, tatma duygusu, üzüntü duygusu o damarlarla bütün vücuda his ettirebiliyor yani. Beyin iltihabı ya da lerjezik hastalarda üriner ya da fekal inkontinans, yutma ve solunum bozukluğu görülebilir. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Beyin ve diğer organları, beyin ve diğer organlar nasıl birbirini etkiliyor? Beyin tutulumu sonrasında diğer onlarda da etkilemeler olabilir. Beyin iltihabı ya da letarjik. Beyin iltihabı veya letarjik. Letarjik neymiş? Söyledim. Bir daha söyleyeceğim arkadaşlar. Letarjik sürekli uyku hali veya yorgunluğa bağlı olarak kişinin yaşamsal fonksiyonunun oldukça düşük seviyede olduğu bir haldir. İnsanı fazlasıyla etkileyebiliyor. Letarjik hastalıklarda üriner ya da fekal inkontinans, yutma solunum bozukluğu görülebilir. Şimdi üriner dedik. Üriner nedir? Ürineri de size tarif edeceğim. Üriner nedir? Üriner. Üriner vücudun atık maddeleri ve fazla sıvıları dışarı atmasını sağlayan boşaltım sisteminin bir bölümüdür. Bu da çalışmadığı zaman, yani sıvıları dışarı atmadığı zaman beyinle ilgili bir ihbar veriyor. Bir de fekal inkontinans. Fekal inkontinans. O nedir? He? Onu da size izah edeceğim arkadaşlar.
O biraz uzundur. Sonra fakat ne olduğunu size izah edeceğim. Bugünkü sağlık programımız buraya kadar. Tekrar hepinize sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir ömür diliyorum inşallah. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Bu kafanın kıymetini bilin. Dünya işleriyle fazla yormayın. Fitneyle, fesadıkla, dedikoduyla bu kafa yormayın. Bu kafa çok değerlidir. Evet. Bu kafa gördüğünüz tek başına bir kainattır ha. Tek başına bir evrendir. İyi bir kafa bütün evreni idare edebiliyor. Ama bazı kafalar var, kendini bile idare edemiyorlar. Ailesini idare edemiyorlar. Kafadan kafaya, kafadan kafaya. Evet. Oldu arkadaşlar. Tekrar sağlıklı bir yaşam diliyorum inşallah.